Bugün bilmem kaçıncı gün evdeyiz. Artık saymıyorum bile. yirmi küsür kaç oldu hiçbir fikrim yok. Ben sürekli çamaşır yıkıyorum. Sürekli yemek yapıyorum ve sürekli bir öğretmen edasıyla ödev yapıyoruz. Çok sıkıldım gerçekten. Artık yani bunalıma girmeye başladım. Normal hayatıma dönmek istiyorum. O rutin, e, tek düze <laughs> hayatıma bir an önce dönmek istiyorum. Herkes gibi ben de. Ah, yukarıya çıktım. Şöyle bir kafa dinleyeyim dedim. beş dakika oturayım, çocuklar aşağıda. Sabah kalktım. dört kilometre koştum. Tabii ki <laughs> koşu bandında. İyi geliyor spor yapmak bana. Ama koşu bandında işte ne kadar zevkli olursa, yani koşuyorsunuz ama çok amaçsız, <laughs> anlamsız aslında. Dışarıda koşmak daha güzel. Ama sonuçta sürekli yediğimiz, içtiğimiz ve hareket etmediğimiz için bunu da yapmam gerekiyor. Formda kalmak için. Yine yukarı çıktım. Bugün artık dördüncü çamaşır mı bilmiyorum, beşinci mi? Sabahtan beri çamaşır yıkanıyor. Çocuklara kahvaltı falan ettirdim. Sonra Efe'yi dersine oturtturdum. Ders yapıyoruz. O konuda da söyleyeceklerim var. Gerçekten zor geçiyor. Ee, ilk iki hafta tamam çok şeydi. İte kaka yapıyordu ama çocuklar için ev böyle dinlenecek bir alan olduğu için artık yapmamak, yapmamaya başladı. Yani istemiyor, beni dinlemiyor. Ve sürekli söyleniyor. En son dün ağlamaya başladı falan.
Ben de bunu yapmak istemiyorum ona yani. Çok fazla baskı yapmak istemiyorum. Öğretmeninden yardım istedim, mail attım. Bizde durumlar böyle böyle dedim. Yani iyi gitmiyor. E bir tane daha çocuk var evde. Onunla ilgilenmem gerekiyor. O da ilgi bekliyor. Oyun oynamak istiyor. Onun da canı sıkılıyor. Ee, onun dışında benim en büyük problemim e, dersleri çok ağır Efe'nin. Ortaokula gidiyor Efe. Yani belki kendi dilimde ol, olsa o kadar ağır olmaz ama birçok şey bilmediğim için e, oturup <laughs> ders çalışıyorum gece. Sonra da Efe'ye anlatıyorum. Şu an dil bilgisi yapıyorlar. Mesela Türkçe'de var ya özne, yüklem, zamir, edat falan filan. Onları yapıyorlar. Yani ben Türkçesini unutmuşum. Kaç sene geçmiş yani. En son işte yirmi sene önce okula <laughs> gidiyordum ben. Ee, en son üniversitede falan ders çalıştım herhalde. O dil bilgisi olayı da lisede vardı. Evet biliyorum biraz ama hani bu Hollandacasını bilmiyorum yani. Öğrendim ama şu anda sınava girsem onu alırım herhalde. Onları öğreniyorum. Ee, gece ikilere üçlere kadar ders çalışıyorum. Sonra oturup Efe'yi çalıştırıyorum. Ben de öğretmenden yardım istedim. Öğretmenim dedim. <laughs> Ben ne yapacağım? Yani eşim zaten çalışıyor. Ee, dışarı çıkmak zorunda. Kelle koltukta adam işe gidiyor. Ben iki çocukla evdeyim. Bir çocuk daha var. Ee, işte ilgi bekliyor. E, dersin normalde ikide üçte bitmesi gerekiyor ama bizim ders akşam yedi sekize kadar bitmiyor. Çünkü biz zaten mevzuyu çözene kadar bir saat geçiyor. Çok böyle e, aşina olmadığım bir sistem. Doğruyu söylemek gerekirse tamamen dijital, online olduğu için e, bir de tabii kendi dilim olmadığı için sürekli böyle <laughs> translate'te hiç bilmediğim kelimeler var. Hani günlük konuşmadan çok farklı oldukları için. Neyse ben de bayağı bir şey öğrendim. Öğretmene de dedim zaten ben de diploma istiyorum sizden. Neyse öyle şakalaştık falan. Gelelim bugüne. Levent yine gitti. Elemanlar tek tek işi bıraktılar. E, yani kimse çalışmak istemiyor bu durumda. Evet güvenlik önlemleri alınıyor, tedbirler alınıyor. Eldivenle çalışıyorlar, işte maskeyle çalışıyorlar vesaire. Zaten Levent'lerin işinde çok fazla insanla temas yok. Ee, şöyle ki okullar online sisteme geçtiği için bazı öğrencilerin de hani durumu olup olmayıp laptop alamadıkları için belediye onlara e, laptop veriyor ücretsiz. E, bunları da Levent dağıtıyor. Okullara götürüyor işte kırk bir okula, elli bir okula falan bırakıyor. Hiç kimseye teması yok. E, arabayı dışarı bırakıyorlar. Laptopları içine koyuyor. Ne para var ne insan var, hiçbir şey yok. Ama tabii kimse çalışmak istemiyor. Dolayısıyla o yapmak zorunda. Maskeyle, eldivenle çıkıyor. Bilmiyorum daha ne kadar böyle devam edecek. Hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten ben zorlanmaya başladım. Bir aya yakın zaman oldu. Ee, Türkiye'ye gideceğiz. Onun hevesiyle doluyduk. O da yattı. Yaz, yaza da belli değil. Yani ne olacağı hiçbir şekilde belli değil.
Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz evde. Eğlenmeye çalışıyoruz. İşte bazen bahçeye çıkıyoruz ama hava soğuk bu aralar. O yüzden artık onu da çıkamıyoruz. İnşallah bu hafta sonundan sonra da havalar çok güzel olacakmış. Ee, birazcık şey yaparız, çıkarız falan filan. Mutsuzum yani. <laughs> Böyle bir mutsuzluk kapladı içimi nedense, ben de bilmiyorum. Derslere gelince bugün çarşamba, normalde okul yarım gün. O yüzden az vermişler. Bitirdik Allah'tan. Ee, öğleden sonra bir öğretmene gelecekmiş Efe'nin. Daha doğrusu stajyer öğretmen. Ee, kendi öğretmenleri için bir resim yapmalarını istediler. Şu anda kardeşiyle resim yapıyor. Ben de beş dakika çıkayım dedim yukarı o yüzden. Ee, resim yapacak. Camdan adam gelip alacak resimleri, toplayacak çocuklardan öğretmene götürecek. Yazmışlar kapıyı açmayın, işte camdan verin. Ee, ya da işte geri durun falan, böyle uyarılar yapmışlar. Bu şekilde ee, biz laptop dağıtıyoruz millete. Kendi laptopumuz da kırıldı. Hep böyle şanssız şeyler başımıza geldi. Laptop kırıldı, düştü, kırıldı. Ee, artık sabotaja mı uğradı yoksa gerçekten mi düşürdü, elinden kırdı bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Levent de onu büyük ekrana bağladı. Böyle daha güzel oldu aslında. Küçüktü laptop. Göremiyordum ben çok fazla. Ben çok yakını görmüyorum. Ee, böyle büyük ekrana bağladı. Aşağıya da bu kattaki çalışma masasını indirdik. Orada yaptık. Biraz daha oldu. Aşağısı çarşamba pazarına döndü. Poyraz'ın oyuncakları, onlar bunlar, oyalanacağımız oyuncaklar falan filan. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Yani millet temizliğe falan sarıyor görüyorum da benim öyle çok fazla temizlenecek bir yerim de yok. Dolap içlerim zaten temizdi. Perdelerimi yıkadım. Camlarımı sildim. Çok büyük bir temizliğim yoktu. Banyoyu sağ olsun Levent çamaşır suyuyla silmişti. Bir halılarım yıkanacak. Onu da hani şey bekliyorum. Havaların güzel olmasını. Neyse, Allah'tan Levent dört beş saat çalışıp geri gelecek. Erken geliyor da akşam birazcık benim yükümü azaltıyor. Gelirken de e, şeye uğrayacak bugün. Türk marketine uğrayacak. Oradan bir şey alacak. Sanırım akşam mangal yapacağız. Ama ben yine de yemek yapacağım. Çünkü her gün yemek yapmak istemiyorum. Şimdi ineceğim. üç dört tane patlıcanım vardı. Ondan şey yapayım. Karnıyarık yapayım. Buzdolabına koyayım. Tam fırına sürmeyeceğim yani. Yarın yiyeceğimiz zaman sürerim. Akşam da Levent işte bir şeyler alacak. Köfte möfte mangal yaparız dedi. Öyle bilmiyorum. Aşağı inmem lazım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiriyorsunuz bu günleri? Şimdi aşağı ineceğim. Efe diyecek ki anne niye makyaj yaptım? Her seferinde böyle yapıyor. Oğlum diyorum, moralim düzelsin diye yaptım. Favori tişörtümü giydim. Pembe tişörtümü. Makyajımı yaptım. Saçımı falan da böyle yıkadım. Oh! Düğüne gidecek gibi aşağı ineyim. Bakalım ne diyecek. Yukarıdaki e, şeyi neydi bu büro? Buraya getirdik. Daha çekmecelerini getirmedim.
Taşıyamadım, onları da getireceğim az sonra. Gördüğünüz gibi laptop e, şeyi ekranı gitti. Bunu bu ekrana bağladık. Böyle burada ders yapıyor Efe'cim. Biraz ara verdi, şimdi mola verdi. Toplamadan da gitmiş tabii. Şuraların haline bakın. Her yer, her yerde, her yerde oyuncak falan filan. Ben şimdi toplayacağım burayı. Böyle resim yapmış Efe, öğretmenine robot yapmış. Bunu da camın önüne koyalım. Gelirse Master oradan. Ekmek çıkarttım, kıyma çıkarttım. Ee, buzluğa atmıştım ekmekleri. Öyle. Şimdi şuraları toplayalım bir bakalım. Biraz toparladım. Yani çok olmasa da biraz toparlandı. Sonra bir süpürürüm. Çocuklar oyun oynuyorlar. Ee, bir kahve içecektim. Ay yok almış, şunu da değiştirelim. Bir kahve içecektim ama limonlu su yapmaya karar verdim kendime. Çünkü sabah çok kahve içtim. Artık içmek istemiyorum. Birazcık keyif yapayım, ondan sonra da e, yemeği yaparım. Evi sildim şimdi. Tertemiz oldu yerler. Şimdi Efe de spor yapacakmış birazcık. Şöyle yüz metre falan koşsun. Başla bakalım.
on iki yap, on iki.
on iki olmaz oğlum, çok çok şey.
altı, dokuz yap o zaman.
Babanın şekerimle.
dokuz geçen koştum ya.
Ben de ayakkabılarımı oraya koydum. <laughs> Motivasyon olsun diye seçiyorum. Bazen değiştiriyorum, başka alıyorum, gidiyorum dolaptan. Ee, o şekilde ayakkabıyla koşuyorum. Biraz altıya çıkartalım bakalım. Efe Bey.
Yapma yapma yapma.
Poyraz yaklaşma anneciğim. Giderken abi yaklaşılmaz. <laughs>
Aha.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Hızlandırayım mı?
Evet.
Koş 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 koş. Tamam mı?
Yo, yo, yo.
Bence yeterli.
Ben böyle bütün gün koşarım.
Şu bir olunca, tamam mı? yüz metre olunca şey yapalım.
Tamam. Bir kilometre olur değil mi o zaman?
Çocuklara makarna koydum. Ee, şey için öğlen yemeğine üzerine domates sos, kıymadan yaparım. Şuna kıyma içi hazırlayacağım. Makarnanın üstüne koyarım. Öyle yerler öğlenleyin. Biraz fazla hazırlayacağım içine. Dört tane patlıcanım var zaten. E, Poyraz yemiyor. Levent iki tane yer. Efe ile biz de birer tane yeriz. Ama dediğim gibi bugün yapmayacağım bunları. E, kızartacağım. Şu tepsiyi hazırlayacağım. Buzdolabına koyacağım. Yarın fırına atarım. Bugün mangal yakacağız. Patlıcanlarım kızardı. Şöyle açtım şunları. Şimdi de burada içine yapacağım. Biber ve soğan kavuruyorum. Sarımsak, kıyma, e, domates ve Maydanoz da en son. Karnıyarıklar hazır. Şimdi bunları streçleyeceğim. Mutfağımı temizledim. Bir tek ocağımı silemedim çünkü daha çok sıcak kuruması lazım. Çocuklara makarnayla bu karnıyarık içinden koydum. Kalmıştı. Onu yediler. Ben makarna yemiyorum. Şöyle o içe yumurta kırdım. Onu yiyeceğim. Öğlen yemeği olarak. Ee, soğusun, buzdolabına koyacağım. Yarın da fırına atarım. Yarınki yemeğimiz de bu olur. Bugün dediğim gibi mangal yakacağız. Arabayı boşalttı. Türk marketinden alışveriş yapmış. Kafasına göre yapmış. Ben ona normalde alışveriş e, listesi yolluyorum da. Öyle yolda görünce girmiş. Aldıklarımızı göstereyim. Peynir almış. Beyaz peynirimiz bitmişti. Sucuk almış. Poyraz seviyor diye karpuz almış. Ee, böyle mısır patlatırız diye almış. Çocuklar seviyorlar. Evde de yoktu. Geçen gün sordular. Ekmek var. E, poşetlerinden çıkarttı. Böyle döktü. Direkt banyoya geçti o. Portakal var, mandalina var, böyle biber var, muz var, ayva almış, küçük elmalardan almış. Aşağıda taze soğan, maydanoz, nane var. Şöyle kuk almış, patlıcan almış orada. Kavurma almış. Başka ne almış? Yine şu hanım eller falan var. Turşu var, zeytin var, ayran var, mant- mantar var orada. Bir de böyle et almış. Mangal yakacağız az sonra.
Neyse.
Mangal yakacak mıyız?
Hı hı.
İstiyor musun sen de? Tamam, bir tane bebek elması yer misin? Bak küçük elma almış sana baba. Gel yıkayalım bunu bir tane. Başka alalım.
Ama geçtim.
Ama bu kesilmez bak, bebek elma. Böyle ısırarak yemen lazım. Şimdi bunları ben bir şey yapayım. Dolaba kaldırayım. Şunları da kavanoza koyayım. Bozulmasınlar. Sonra da mangal yakacağız. Şöyle mısır gevreği vardı. Onu koydum. Ee, şu da Levent'in müslisi. Mısırları koydum. Bir de fıstıkları böyle koydum. Hem gözü daha güzel gözüküyor. Hem de bunların içinde bayatlamıyor. Daha çok seviyorum. Her şeyi yerleştirdim say- sayılır. Ee, bir tek şey kaldı. Şu etleri paketleyeceğim şimdi. Onları buzluğa kaldıracağım. Biraz salata malzemesi çıkardım. Bunlarla salata yapacağım şimdi. Havuç rendeleyeceğim. Mor lahana. Şöyle güzel yeşillikli bir salata yapalım. Şu mor lahanayı önce tuzda ovacağım ben. Daha güzel oluyor öyle. Böyle çok sert oluyor. Böyle renkli salata yaptım. Karpuzun yarısını kestim. Şurada pilav oluyor. Şimdi koydum. Ee, şara mangal alıyor. Bugünkü yemeğimiz bu. Şurada kemikler kalmıştı. Biraz tarçına kaynattım onları. Onun başı kel mi yani? Ona da bir şeyler yapalım diye. Giderim bu tavukları. Ee, havuç ve patates haşlayıp içine koyuyorum. Öyle veriyorum bazen. Ya da mamasından koyuyorum. O da yesin. Ekmeğimiz de var, pidemiz. Biz sofrayı hazırlayalım şimdi. Poyraz'ı önden doyurduk. O üstüne ekmek yiyor, öyle seviyor. Biz de şimdi otururuz.
Şöyle pişiriyor.
Anne gel. Gel.
Efendim anneciğim, ne? Ne istiyorsun? Söyle ne istiyorsun?
Gel.
Ne oldu? Oo evet, yemekten sonra popcorn partisi var. Şu box'taydı doğum gününden kalma. Şunu çıkardık. Popcorn yapacağız onunla, değil mi anneciğim?
Ne?
Evet, çocuklara eğlence olsun diye Levent şey almış, tane mısır almış darı.
Nereye?
Heh. Nereden çıkıyor popcornlar? Oradan.
Oradan açıyorum.
Sonra nereden çıkıyor?
Bunu açtım, açıyorum.
Hı. Peki nereden dökülüyor biliyor musun? <laughs> Arıyor.
Hmm. Kapı.
Bak buradan dökülüyor bak. Bak buradan pencereden geliyor.
Ama bunu pencere.
Hı. Yapacağız az sonra, tamam mı?
Ay bu pişirmesi gerek.
Tamam, şimdi gelecekler toplanmaya.
Ama pişirmesi gerek değil mi?
Tamam.
Pişirmesi gerek değil mi?
Evet.
Gelmez ki bunlar.
İyi geceler de.
İyi geceler.
<laughs> İyi geceler. Poyraz pijamalarını giydi.
Şimşek bakayım.
Şimşek McQueen gibi şimdi yatıyor.
La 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 la.
Herkese iyi geceler değil mi? <laughs> Çılgın. Herkese iyi geceler der misin?
İyi geceler.
İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
<laughs> Hadi yat bakalım.
Gözü açtım.
<laughs> Hadi yat bakalım. Yat yatağına. Hadi bakalım. İyi geceler.
Nay nay. Nay nay. Nay nay.
Tamam hadi.
Nay nay. Nay.
Evet, çocukları yatırıyorum.
Ay.
Geç yattılar bugün. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay.